Ne ne var?
O bilmiyorum adamı.
Nasıl?
Bak bak.
Mahmut abi köyümüze hoş geldin, şeref verdin. Festivalimiz hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz? Ya Allah aşkına. Allah aşkına.
Biraz daha biraz daha. Biraz acı. Abi yesinler hepsi bu gece bugün kudursun
Ama yapıştır acı iyidir ya.
Acı iyidir iyi.
Yapıştır ya acı iyidir.
Hı.
Bırak.
Mekan falan.
Ama ne peşi?
Maşallah.
Ete bak ya.
<clears throat>
Yeme yanında ya.
Mühim. Evet tadına bakıyorum.
Şu anda laştıkçıları görüyorsunuz.
Tadı nasıl?
Laştık yapıyorlar.
Sıcaktır sıcak. Bana olmamıştır.
Rahat verse.
Mehmet abi şu anda bu ne oluyor abi? Ne kavurması?
Biraz sesli konuşun ya.
Haşlama ya. Ne kavurması abi bu? Eşek, eşek kavurmasıymış. Estağfurullah. Şunu da, şunu da açabilir miyim? Şu ne oluyor abi? Bu da mı kavurma?
Haşlama.
Güveç nerede abi?
Kanat var. Pirzola var.
Ulan biber yanıyor biber. Öbür bölümümüzü Gebersin.
Geber.
<laughs>
Hemen bakalım.
Almayı.
Rahat gibi.
Bu ne eti?
Haydi bakalım, haydi bakalım.
Bakın. Keçi etiymiş.
Eşek nasıl birden keçiye döndü ya?
Keçi kamera.
Bunu bir tadayım. Eğer ki lezzetini
tadmak istiyorsanız.
Abi zere kızgınlar var yo. Ne baktın bu? Mavi wel ya. Abi yukarıyı çek. Ne bir ya?
Ya sen de çıkıyorsun.
Bu yemiyor.
Geri üstü çekmiyor bu.
Ha?
Geri üstü çekmiyor.
Çekmiyor.
Sadece ön üstü çekiyor.
Hala beni çekiyor.
Gel seni çekeyim.
Çek.
Çek,
Bir ya bir.
Bir bir de keş.
Bu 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 tayı.
Şarbık bir ya.
Ha bu cora cora.
Şarbık. Şarbık bir bir şarbık bir
Sevgili bacanağımı da çek.
Bacanağın mı? Sana hiç benzemiyor.
Bak, üç bacanak bir araya gidelim. Dur.
Bilal.
Bilseydim ben de bacanağımı getirirdim.
Bacanaklar Anonim şirketi.
Bacanaklar Anonim şirketi.
Devamı sırada yok.
Şu anda şu an şu anda keşif bölümümüz gelmiştir. Keşif keşif yapan arkadaşlar. Abi o zaman biraz seslen sen ne anlamı pardon.